Merhaba arkadaşlar, bugün Clash of Clans'ın 3. bölümüyle karşınızdayım. Şimdi klan savaşlarına katılacağım. Gördüğünüz gibi okçularım ve devlerim, barbarlarım var. Önce savaşımı göstereceğim size. Ganimet kazandım buradan bayağı, hem de 256.000. Şöyle şuradan okçuları ve devlere koydum. Ve arkasından barbarları, okçuları dizdim. Böyle bir saldırı yaptım. İlk önce altınları aldım. Sonra bu aşağıdan iksirleri aldım. Ve depolarımı güzelce doldurdum. Bayağı alabildiğimi aldım. Şöyle hızlandıralım hemen. Böyle güzel rakip arıyorum. 200 binlik falan çıkınca saldırıyorum. Çünkü yavaş yavaş geliştireceğim şeylerin iksirleri falan da artıyor. Böyle aldım. En sonunda böyle. Yavaş yavaş artık böyle köyüme de saldırılar geliyor böyle iksirle falan ama çok bir şey alamıyorlar. Neyse ben şimdi klan savaşına geçeyim. Benim karşımdaki adam burada. Ben şimdi ilk önce bir gözcülük yapayım. Adamın böyle çok güçlü şeyleri yok. İlk önce benim klan kalesini boşaltmam lazım. O yüzden saldırı yapmadan ilk önce bunu öldüreceğim. Saldırıya geçiyorum şimdi. Hadi bakalım. Bismillah saldırıyoruz. İlk önce koyduk. Ne çıkacak? Şöyle ilk önce uzaklaştıralım. Şöyle şuradan dizelim adamları. Burada son seviye büyücü var fark ettiyseniz. Şimdi buradan dizeyim. Zaten tek bu savunması varmış. Başka savunma var mı hemen? Bütün adamları şimdi dizeyim. Şöyle barbarlarımı da atayım. Çünkü köyde bayağı bir şeyler var. Güzel bir saldırı oldu <laughs> herhalde. 3 yıldız alırım <laughs> sanırsam. İksirimi falan kullanmama gerek yok herhalde. Bomba da hiçbir adamı etkilemedi. Okçularım canı yarılandı. Ve köyü 3 yıldızla alıyorum. İlk 3 yıldızımı da aldım. Ve 14.000 ve 14.000 14.000 savaş bonusu verdi ve takımıma 3 yıldız kazandırdım.
Şu anda şu savaşlara bakayım mesela. Şimdi şunları geliştireyim. 22.000 altınım var. 410.000 iksir var. Bir birlik isteyeyim buradan. Burada da hazinem var. Bunları toplayayım. Bir bunu geliştireyim. Orada kamplarımı da 5'e basıyorum. Bunların hepsi 5 olunca yavaş yavaş savunmaları falan geçeceğim. Şimdi ikinci klan savaşımı yapmam lazım. Ve arkadaşlar birliklerimin olmasını bekliyordum. Birliklerim de oldu. Klan kaleme binici de geldi. Şimdi diğer klan savaşımı da yapacağım. Şunları bir toplayayım. Şu anda 29.'ya saldıracağım. İlk önce bir izleyelim adamı. Şimdi klan kalesi dolu onun. İlk önce onu boşaltmamız lazım. Şimdi bincilere yollamayı düşünüyorum. Nereden yollasam? Bir şu tekrarı izleyelim. Ben de o tekrara göre saldırmayı düşünüyorum çünkü. Onun klan kalesine binici var. Ve biniciyi öldürmek biraz zor. Şimdi iyi izlememiz lazım. Ve iki tane büyücü. Onları uzakta öldüreceğiz. Biniciyi nereden atsam acaba? Ben de buradan atayım. Burada devler gitmiş. Burada da çok tuzak var. Burada. Biniciyi buradan falan da atabilirim aslında. Devamı da böyle zaten. Ben hemen saldırma geçeyim. Hemen geçiyorum saldırıya. İnşallah alacağız. İlk önce bir klan kalesine almamız lazım onun. Şuraya bir atalım. Çünkü burada olursa savunmaları da almamız gerekecek. Hemen şöyle çevirelim etraflarını. Bunlar alacaktır zaten. Şu devlerle burayı alalım. Bu ikisini buradan gönderdik.
Ve binicileri de buradan gönderdik. Bu büyüyü nereye atalım? Şuraya attık. Çünkü binicilerin yardıma ihtiyacı var. Aa, alamayacağız herhalde bunu. Şuradan hemen adamları çevirelim. Biraz kötü saldırı oldu. Şuradan salalım adamlarımızı da. Çaba patlatıcıyı da alalım. Burada tuzaklara takılacak devler. %50 almaya çalışalım en azından. Ganimeti alırız o zaman. %45 aldık. Bizden güçlüydü zaten bu köy. 6. seviye belediye binası da var. En azından biz %50 aldık. Bu da bizim için de bir başarı. Neyse ben 170 bin ganimeti aldım buradan. Neyse biz buradan 3-5 altın gömelim. 50-50 para geliyor. Neyse biz bitirelim savaşı. %53 zafer kazandım. Neyse biz son olarak bir şunları da bir toplayalım. Bir adam basalım. Şunları bastık mı? Ha, basalım. Neyse arkadaşlar bu Clash videomuzun da sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.